Emekli maaşı alan milyonlarca vatandaşa bayram ikramiyeleri ile ilgili kötü haber geldi. Milyonlarca kişi, Nisan ayının ilk haftasında ödenmesi beklenen 3000 TL'lik bayram ikramiyesini bekliyordu. Ancak son dakika haberine göre tüm emekliler 3000 TL ikramiye alamayacak. Özellikle o kişilerin ikramiye ödemeleri hesaplara eksik geçecek. Milyonlarca emekliye hayal kırıklığına uğratan yeni gelişmeyi sosyal güvenlik uzmanı duyurdu. Peki hangi emekliler Ramazan Bayramı ikramiyesine eksik kalacak? İkramiyesi kesilecek emekliler kimler? Emekli İKRAMİYELERİNDE beklenti ve gerçeklik. Yeni yılda yapılan zamlarla emekli ikramiyeleri 3000 TL'ye yükseltilirken, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bayram ikramiyelerinin Nisan ayının ilk haftasında emeklilerin hesaplarına yatırılacağını duyurdu. Ancak SGK uzmanı İsmail Sevinç'ten gelen açıklama, binlerce emekliyi yakından ilgilendiren bir detayı ortaya koydu. Dul ve yetimlere düşük ikramiye. Sevinç, emekli ikramiyeleri konusunda, herkesin 3000 TL alamayacağını, özellikle dul ve yetim emeklilerin daha düşük miktarlarda ikramiye alacaklarını belirtti. Açıklamasında dul emeklilere 2250 TL, yetimlere ise 750 TL ödeneceğini ifade etti. Sevinç, bu farklılıkların düzenlenmesi gerektiğine de dikkat çekti. Emekli ikramiyeleri ne zaman yatırılacak? Emeklilerin merakla beklediği bayram ikramiyelerinin yatırılma tarihi ve süreci hakkında da bilgi verildi. İkramiyelerin, SSK, Bağkur ve emekli sandığından emekli olanların hesaplarına, tahsis numarası gözetilerek yatırılacağı belirtildi. Açıklamaya göre, önceki yıllarda olduğu gibi, emeklilerin ikramiyeden faydalanabilmek için herhangi bir başvuruda bulunmasına gerek yok. Ödeme takvimi ve süreci. 2024 yılı için emekli ikramiyelerinin kesin yatırılma tarihi henüz netleşmese de, ödemelerin Nisan ayının ilk haftasında, 3 günlük sürede tamamlanması öngörülüyor. Emeklilerin, ikramiye ödemeleri konusunda SGK'nın ve ilgili bankaların duyurularını takip etmeleri önem taşıyor. Emekli bayram İKRAMİYESİNE zam gelir mi? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde bayram ikramiyesini 3000 TL olarak açıklamıştı. Ancak emekliler bu rakamı yeterli bulmadı. Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik ve aynı zamanda da hayat pahalılığı 3000 TL ile bayram alışverişi yapmayı imkansız hale getiriyor. O nedenle de milyonlarca emeklinin emekli bayram ikramiyesine seçim öncesi artış beklentisi var. Özel güvenlik uzmanlarına göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu konuda yeni bir müjde verecek. Özellikle bugün yapılacak olan Büyük İstanbul mitingi emekliler için son derece önemli. Bugünkü mitingde hem emekliye seyyanen zam hem de bayram ikramiyesine yeni zam haberi gelebilir.